Herkese selamlar. Geldik bir perşembe gününe ve aklındaki konu açılımına. Aklınızdaki konu birisiyle ilgili olabilir, işinizle ilgili olabilir, kendi yüzleştiğiniz bir süreç, bir dönem, kendinizle ilgili bir konu olabilir, aile olabilir. Her ne geçiyorsa bu açılıma rastlayacak dostların aklından, o aklından geçen konuyla ilgili bir açılım yapacağım. Bir saniye, niyet kartlarımı da alıp geleyim şuradan. Aklınızdaki konuyla ilgili belki bir de niyet tutarız. Belki olur. Peki. Soralım bakalım kartlara. Zamansız bir zamana niyetle açtığım bu açılımda, aklınızdaki konuda süre olarak da bu açılıma rastladığınız günden ortalama bir hafta içerisinde diye alabilirsiniz zamanı. Ee, ben perşembeden perşembeye yapıyorum ama dediğim gibi zamandan bağımsız. Aklınızdaki konu neyle ilgili, bunun yakın geçmişi neydi, şu an ne yaşıyorsunuz ve e, bir haftalık süreç içerisinde ne olabilir? Buranın enerjileri ne? Şimdi konu bir defa bir iletişimle ilgili. Ya kendinizle kurduğunuz sert, keskin, kendinizi suçladığınız e, ve bu suçlama enerjisiyle şefkatsiz, kendinize şefkatsiz cümleler kurduğunuz o iletişimin farkına varmış olabilirsiniz. Kimileri alanda artık o iletişimin sağlıklı ilerlemediği ve kesilip bitmesi gereken bir döngüyü fark etse de bir takım kaygılardan, korkulardan dolayı süreci bitiremiyor olabilir. Çünkü burada e, bitip gitmesi gereken, bitti denilip arkasına dönülüp bakılmadan gitmesi gereken bir süreç var. Çünkü öncesinde muhtemelen buradaki iletişimde partnerinizle, işvereninizle, yanınızda çalışan, ekibinizde olan biriyle, aile, eş, dost dediğiniz herhangi biriyle e, kurulan o iletişimde haddi aşan, kalp kıran, e, dolayısıyla köprülerin yıkıldığı bir süreç olmuş. Buna rağmen sanki böyle bir atalet durumu, bir hareketsizlikle e, ne gidebiliyor ne kalabiliyor gibisiniz e, mevzuyla ilgili. Peki enerji ne burada?
Yeni bir bakış açısı, yeni bir vizyon bakın. Ok ve yay ve bedenin esneme haline ve karttaki geometrik şekillere bakın. Şimdi burada konu her ne ise baktığınız ve sabit bir şekilde hedefe odaklandığınız, yani konuda haklı olduğunuz konusunda netsinizdir. Dolayısıyla keskin bir tavrınız vardır. Karşınızdakiyle kurduğunuz o iletişimde yumuşamaya, esnemeye açık değilsinizdir. Siz söyleneceği söylemiş, yapılacağı yapmış. Dolayısıyla da bundan sonra artık keyfi isterse karşınızda konu neyse, kiminle ilgiliyse onun üzerine düşeni yapması gerektiğini söyleyen, yapmazsa da çekip gideceğinizle ilgili, yani bu konuda sizin artık hareket etmeyeceğinizle ilgili keskin bir yerde duruyor olabilirsiniz. Sistem diyor ki konuya bir de bu açıdan baktın, bu kadar sabit bir yerden baktın ki Oğlak Burcu etkisidir bu. Tam da Oğlak'taki yeni ayın etkisiyle o epey bir sürecek çünkü. Bu kadar sabit baktığınız bir yerde dönün bir de o tarafa geçin. Oradan buraya bir bakın. Gerçekten konunun bütününde bu kadar keskin olmak hakkınız mı? Elinizden gelen her şeyi yaptınız mı? Doğru diye tutturduğunuz ve inatlaştığınız şey sizin sağlıksız bir var olma biçiminizden ve kalıbınızdan ileri geliyor olabilir mi? Bu konuda esnemeniz mümkün mü? Bir esneklik, yeni bir vizyon, yeni bir koordinat, yeni bir bakış açısı geliştirilebilir mi? Buralara bakmanızı tavsiye eden bir e, enerjiyle geldi. Kalp enerjisini diyor buraya. Bir de buraya şey çekeceğim. Yani bu konunun temelindeki his, duygu, ihtiyaç o ne? Kalbin diyor ki sabret. Bir olaya ya da belki de bazılarınız için kalbinizden gelen o sabır enerjisini yeterince kullandığınızı düşündüğünüz, yani birine, bir olaya, bir duruma, bir kişiye yeterince sabrettiğinizi, fakat bir türlü karşınızda karşılık bulamadığınızı, sizin o sabır noktasında dönme halinizle ilgili karşınızdaki belki de inatla durduğu bir yerde hiç esnemediği için artık yeter denilen o kırıcı sözlerin, o içe içe ya da dışarıya dışarıya söylenen o sözlerin hepsinin sonunda gitmekle kalmak arasında bir e, ikilemde kalınan bir durum var.
Burada bazı dostlar ciddi öfke doğurabilecek durumlar yaşasa da, haksızlığa, hakarete, sınır aşımına, istismara uğrasa da kendi hizasını karşısındakinin hadsizliğine göre belirlemeden sabırlı e, ve edepli bir şekilde durmaya ve kendi halini korumaya gayret etmiş ya da gayret etmeniz gerekecek. E, Burada ilahi sistemin en önemli mesajı bu durumu bitirmek, devam ettirmek, e, bu konuyla ilgili keskin kararlar almak yerine biraz akışına bırak. Kendi halinde ve döngünde kal. Şimdi bazı dostlar buradaki sabır enerjisini, sabır kendi bütünlüğünüzü, iradenizi, sağlıklı halinizi bildiğiniz bir yerden karşınızdaki noktayla bir akabilme e, enerjisidir. Bu bir durumdur, bu bir kişidir, bu bir süreçtir ama kendi bütünlüğünüzü bildiğiniz ve size en sağlıklı gelen hal, o ilişki arasındaki en sağlıklı noktayla e, ve o bir akışa geçebilme halidir. Şimdi bazılarınız burayı tahammülle karıştırmış gibi duruyor. İstediğiniz hedefe, e, maksadınıza ulaşana kadar o süreci, hani köprüyü geçene kadar ayıya dayı demek vardır ya, burada sizin sabrınızı zorlayan, sınırlarınızı ihlal eden, sizin kendi sınırlarınızı yok saydığınız bir noktada bu sürecin gelip geçici olduğunu ve sizin dediğiniz, sizin istediğiniz ve maksadınıza ulaştığınızda rahatlayacağınızı düşündüğünüz bir süre için tahammül enerjisiyle döndüyseniz bu bir sabır değil. Çünkü burada o tahammül bitmiş. Çünkü tahammül bir pazarlıkla gelir. Yani buraya katlanıyorum. Bu katlandığım süreç katlanarak bana benim istediğim gibi dönsün halidir. Oysa burada belli ki katlandığınız o süreç size katlanarak eziyet ve öfke olarak dönmüş. Peki buradaki en temel konu his ne? Enerjiyi temel olarak belirleyecek şey ne? Bir onu çekelim bakalım. Evet, bazıları bunu kariyeriyle yaşıyor. İşkolikle geldi. Kariyer alanınızda size verilen sözlerin tutulması, e, yaptıklarınızın görülmesi, belki bazılarınız bir projeye, bir e, süreç içerisinde e, o dönemin sonuna gelene kadar bir sabırla, yani bütün zorluklara, bütün gerginliklere, birlikte çalıştığı insanların bütün o sürtüşmelerine kendi duruşundan, halinden, saygısından, değerinden ödün vermeden Sabırlı bir şekilde ve en sağlıklı halde zamanın akışına ve oradaki mevzunun akışına durumu bırakabilmiş, inat enerjisi çalıştırmayan ama yorulmuş ama verdiği emeklere en azından kendi durduğu yerde değebilmesi için böyle e, ısrarcı bir tutumda. Burada vizyonunuzu daha geniş, karşınızdakilerin de bu konuda yorulduğu o sürtüşmenin iş her ne ise öyle bir konuysa bununla ilgili sizin anlayışa ihtiyacınız olduğu kadar karşınızdakilerin de aynı anlayışa ihtiyacı olabileceğini görün ama burası şöyle bir yer. Kendi hakkınıza girmeden diğerini de anlayabilmek noktası. Bazılarınız iş noktasında yeni, bambaşka vizyonlar geliştirmeniz gerekebilir. Ve bazı dostlar işim, gücüm çok, yoğunum, az bekle, sabret, dur, bugün, yarın diyen biriyle yaşadığı bir konu için bugün bu açılımı dinliyor ve diyor ki onun hayatının odağı ve önceliği olmayı tahammül ve katlanarak bekliyorum ama artık bu beni çok yormaya başladı. Konunun özü de böyle bir şeye benziyor. Peki yakın geçmişte ne olmuş burada? Tam o bahsettiğim, ooo, bakar mısınız şimdi gelen kartlara? Kılıç Prensi ve yılan ama kılıçlarla gelen bir yılan. Şimdi burada tam bu prens e, şövalyeden önce yani bu bitirme noktası, yani sabretmeli miyim, tahammüle devam etmeli miyim, yoksa artık bitirmeli miyim? Çünkü bundan önce çok yaralayıcı, e, zedeleyici süreçler yaşandı, yaşanmış dedim ya, ha işte o bu. Böyle ya sizin ya karşınızdakinin ya da aklınızdaki bu mevzuyla ilgili bağlantıda olduğunuz her ne varsa alanda, işte orada canınızı yakan, haddi aşan, saygısızca cümlelerle muhatap olmuşsunuz ya da davranışlarla, suçlamalarla ya da siz sürecin içerisinde yaşadığınız o gerginliğe artık tahammül edip katlanamadığınız belli zamanlarda ağzınızdan çıktığı anda pişman olduğunuz ama artık geri dönüş olmadığını da bildiğiniz, o güne kadar içinizde tuttuğunuz, bastırdığınız ne varsa karşınızdakinin canını yakacak şekilde söylemişsiniz. Bu da bu ilişkinin içerisinde, bu döngünün içerisinde aklınızdaki konuyla ilgili dengeleri bozmuş, arayı bozmuş. Ya böyle bir duruma siz muhatap oldunuz ya siz böyle bir durumda davranarak karşınızdakileri bununla muhatap ettiniz. Aynı zamanda burada bu can yakıcı sözlerin bazıları şöyle bir sebepten de çıkmış olabilir. Dün izlemediyseniz izleyin. E, Aşil topuğumuz diye bir açılım yaptım. Ee, inanılmaz bir hassas bam telimizle ilgili enerji aktı. Ve orada böyle bir konu geçti.
Ee, iş alanında sizin yerinize bir başkasının tercih edilmesi ya da sizin başarılı ve daha yetkin olduğunuz için siz tercih edildiğinizde bir diğerinin tercih edilmeyenin can yaktığı bir ortam. Böyle bir üçlü ilişki işle ilgili. Burada eğer siz hak ettiğiniz noktadaysanız ve orada siz daha mahirsiniz diye bir noktaya getirildiyseniz size yapılan bu saldırılarda karşı tarafın da kaybını, acısını anlamaya çalışarak ama haddini aşma noktasında anlayışlı olmak zorunda değilsiniz. Bunu kastetmiyorum ama anlamaya çalışarak mesafenizi yeni bir vizyonla, yeni bir bakış açısıyla esnetebilirsiniz. Eğer sizin yerinize bir başkası seçildiyse bununla ilgili aslında hak etmiyordu, arkası var, ayısı var, dayısı var, o yüzden geldi gibi bir başkasının içindeki hakikatinin ne olduğunu bilmediğiniz bir yerde yargı dağıtarak o ortamdaki e, arayı, dengeyi öfkenize kapılarak bozmayın derim. Çünkü burada sağlıklı bir sabır enerjisi herkesin hak edişini işle, işleyecektir. Vakti gelince, zaman gelince o e, hak ediş işlenecektir alana. Bazıları da aklındaki konu maalesef son zamanlarda benim açılımlarımda tarzım da değildir ama çıkıyor bu e, enerji. E, üçlü ilişki. Ya siz partnerinizle aranızda bir başka kişinin varlığından huzursunuz, huzursuzsunuz. Ya siz zaten ilişkisi olan birinin e, ilişkisine dahil oldunuz. Her nasıl bir üçlü ilişki yaşanıyorsa bu üç kişi de birbirinin farkında. Hatta bununla ilgili keskin, ağır, e, belki muhatabına yani rakip olduğunuz kişiyle değil ama sizi o üçlü saç ayağına dahil eden partnerle bu konuyu e, öfkeye dayalı ve can acıtıcı sözlerle e, kavga babında konuşmuş fakat bitirme noktasına da gelememiş olabilirsiniz. Kimileri de güçlü üçlü dostlukların içerisinde birinin diğeri arkasından konuştuğu, ötekinin e, bu lafı taşıdığı gibi böyle bir dengenin bozulduğu ve canınızın yandığı ve iplerin gerildiği bir süreçte olabilirsiniz. Konunuz, e, aklınızdaki konu bununla ilgili gibi. Dolayısıyla bütün bu enerji ve süreçle ilgili yakın geçmişten şimdiye kadar içsel olarak alev alev yanıp acıdı, acıyor da olsanız, o içinizin acısı, gözyaşlarınız bir alev damlası gibi olsa da dışarıya karşı, muhatabınıza karşı böyle buz gibi bütün duygularınızı dondurduğunuz, iletişimi dondurduğunuz, orada akışı dondurduğunuz Bir soğukluk hali var gibi. Anın enerjisinde evet bir gitme isteği dedim ya. Şimdi burası, evet burada bir üçlü durum var. Belki işine daha önem verdiği için ve size gereken hassasiyeti göstermeyen ve uzun zamandır bekle bekle sabret diyen bir partneri, bir durumu, birini beklemekten yorulduğunuz için artık işi, o ve ben bu üç kişilik ilişkiden sıkıldım, gitmeliyim diyenler. Kimi iş yerinde uğradığı haksızlıktan dolayı bana hak edişim verilmedi, benim yerime seçilen ben, hakkı yenilen ben ve bunu, bu kararı verenler arası bu üçlü ilişkide artık benim yerim yok diyenler. Kimisi yaşadığı ilişkinin içerisinde bu üçlü ilişkiyi yaşarken yıllarca emek verdim, o birlik bütünlük için elimden geleni yaptım, çaba sarf ettim ve sonunda bir başka insan girdi bu ilişkinin içine, artık ben buna tahammül edemem deyip gitmeyi düşünen ya da e, orada daha bütünlüklü ve bozulmayacak bir ilişki var ve ben bu ilişkiye öyle ya da böyle dahil edildim, oldum ve artık bunu e, kendime de karşımdakilere de yapamayacağım. Ben buradaki ilişkinin bütünlüğünü bozmayayım ve gideyim deme hali var. Her türlü bu hikaye sizin kendi yolunuzda ve kendi iradenizde tekamülünüze çıkmanız için yaşanmış. Şimdi bakın o kadar çok üçlü ilişkiden bahsettik ki bakar mısınız? Bütünlüğü bu üç kişinin bir arada birbirinin elini tutarak bir döngü yarattığı bir yerde yaşıyoruz. Belli ki bu açılımda. Ee, ve biri diğerinin elini bırakmış. Umarım görüyorsunuzdur kartı. Anlattığım hikaye bu. Bütünlük dediğimiz önce kendi aklımız, kalbimiz, irademiz ve bununla birlikte o vücut bulan beden, bu et bedeninde hareket olarak etme enerjisine dönen o halimizdir. Biz burada tutarlı, e, sebatkar bir bütünlüğü sağladığımızda diğer noktalarla da o bütün olduğumuz yerden ilişki kurarız. Ee, burada emek verilen ve çaba sarf edilen ve ulaşılmak istenilen bir bütünlük hali varmış. Dediğim gibi iş, eş, partner her türlü yerden alabilirsiniz. İnandığınız bu inançlar uğruna mücadele edilmiş, çok çalışılmış, çok emek verilmiş ve şimdi Yani bu kadar çaba verdiğim bu balı, bir arı gibi o petek petek işlediğim bu süreci ya bırakıp gitmeliyim diyen birileri var, ya burada bu çabayı verenlerin balına ortak olmamalıyım deyip gitme iradesine yerleşen var. E, kimileri iş konusunda buradaki çalışma, çaba, o gayretlerinin sonucunda o balı yerken hep birlikte yiyebiliriz buyurun dediği halde o kıskançlık, haset duygusuyla e, çatışma yaşıyor. Fakat temel olarak kendi sağlıklı halinize hizmet edecek yere odaklanmanız gerekiyor an enerjisinde. Nereye döner bu konu? İkiliğin bittiği bir yere döner. Şimdi burada heveslerle, arzuyla, tutkuyla, şu an canım istedi, canımın istediği şimdi olsun ee, ve bu canımın istediği olduğunda o olan şeyle olma sorumluluğunu hiç almayayım ben. Yani işte hem pastam bütün olsun hem karnım tok olsun. Ee, o kadar çok tatlıyı, çikolatayı bilmem ne canım çekti yedim ama şekerim çıkmasın, kilo almayayım, işte e, midem bozulmasın. Yani haz ve hız odaklı istediğimiz şeylerin e, sonunda bize bir sorumluluk olarak döndüğünü ve bu sorumluluğu öyle ya da böyle almamız gerektiğini almadığımızda ya bizim ya bizim sorumluluğu almadığımız için başkalarının canını yakarak yarattığımız o karmaların bedelini ödemekle ilgili bir uyanış var. Sağlıklı bir alma duygusu nedir? O aldığını, o çevreden gelen enerjilerle döndüğümüz o hal, o iradenin bir alıcı gibi, bir anten gibi oradaki bütün etkileri çektiğini, dolayısıyla biz hangi halde dönüyorsak bizim etrafımızda o halden insanları çekeceğimize dair bir uyanış. Burası bize şunu anlatıyor. Arzularınla, tutkularınla, isteklerinle sonunu düşünmeden, canım istiyor diye nefsine uyarak hayatına aldığın, alma verme dengesini sağlıklı kuramadığın, dolayısıyla bunu canım istiyor diye yaptıktan sonra yaşadığın süreçle duruma yüzleştiğin yerde o haz, hız odağını sağlıklı bir noktaya getirmek için Bir keşif noktasına dönermiş. Bu aklınızdaki konunun size vereceği hediye böyle bir şey olurmuş. Kendi kalbinize doğru, kendi izinize, kendinize neye izin verip vermediğinize, nefsinizin izinin peşinden mi koşuyorsunuz sağlıksız bir halde? Nefis ne demek, biz ne demek, bunu anlamak üzere kendi içinizdeki e, özünüze mi dönüyorsunuz? Böyle bir farkındalıkla yolculuk başlıyor. İçsel dünyanıza yöneldiğiniz ve kendinizi fark edeceğiniz bir süreç. Şimdi dostlar, üçlü bir ilişkinin her türlü halinden, e, alandaki her türlü halinden bahsettim. Böyle bir ilişkinin, böyle bir sürecin ve aklınızda sizi meşgul eden böyle bir konunun varacağı yer içine dön. Neden bununla muhatap olduğuna bak. Sen alanı böyle bir yere nasıl açtın bunu fark et. Çünkü burada büyük bir uyanış ve bu uyanışla kendi biricik, kendi o otantik benliğinle ve özündeki veriyle o verinin işlemeye başlayacağı, dolayısıyla da artık oradan almaya başlayacaksın. Çünkü özündeki veriyi gördün, o veriyi alıp işlediğinde hal enerjisi olarak o halle dönünce haldeki al, o halden alıp inşaya başlayacağınız yere dönecek. Peki burayla ilgili bir de niyet kartı çekelim. Bakalım nasıl bir niyette gelecek bu aklınızdaki konuyla ilgili mevzuya nasıl bir niyet gelecek? Mucize ve müjdelerle geldi. Kartın güzelliğini şöyle göstereyim. Her gün sana sunulan mucizelerin, müjdelerin olduğunu idrak et. Sabah yataktan kalkabiliyor olma halimiz bir mucize, bize bahşedilen bir hediye. Bugünün mucizeleri neler? Sor ve bırak. Şimdi burası mu bilinciyle döner bir defa. Çi, yaşam enerjisiyle döner ve bütün hikayenin biz alanında döndüğünü anlatır mucize. Mu bilinci nedir? Bir noktadan bir noktaya esnemek, yeni bir vizyon, o esneme haliyle genişlemek ve o dönüşümle döngüleri, köprüleri bu uyanan bilinçle kurabilme halidir. Peki bu hikayenin size nasıl bir müjdesi, nasıl bir mucizesi ve hediyesi var? Sorun ve alana bırakın. Peşine düşmeyin.
Bunun cevabı size mutlaka gelecek. Peki, ben aldım, kabul ettim. Size de dinlediğiniz anda şifa olsun.